Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle önceki videomda da söylediğim gibi LFS'de ilk önce multiplayer oynamayı için kaydolduk ve indirme anlatımını yaptım. Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar şuradaki işarette, benim şu an içinde olduğum şuradaki en alttaki işarete giriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya isminizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Şurası hayır oluyor. Kilidi aç diyorsunuz. Sonra hoş geldiniz Live for Speed Demo yazıyor. Oraya girdikten sonra arkadaşlar nerede? Çok kişilik oyun. Oraya giriyorsunuz. Sunucu listesini göster. Tamam mı? Buraya girdikten sonra buraya yani sadece girip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz orada. Şuraya geliyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra şuradaki herhangi birine giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınız oynayacaksanız kanka diyorsun. Gel şu odadayım. İsmini söylüyorsunuz. Bilmem modifiye, bilmem tvek, reptile, bilmem her şeyi söylüyorsunuz arkadaşlar. İçine giriyorsunuz. İkiniz de aynı yere gittiğiniz zaman pite giriyor arkadaşlar. Yürüye basıyorsunuz. Şuradaki seçenekler dolduktan sonra kaplamalar yükleniyor falan diyor. Pite giriyorsunuz. Pitte eşyalarınız derken mesela ayrıldığınızda girdiğiniz zaman ikiniz de aynı yere girdikten sonra mesela pitte arabanızın rengini, bilmem süspansiyonunu falan her şeyini ayarladıktan sonra şurayı kabul edin arkadaşlar. Sıkıntı olmaz burası. O araba nasıl gidiyor lan öyle takıla takıla. Neyse. Şurada SC'ye basıp katıla basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Burada bak direkt geldi. Ben ayarladığım için. İstiyorsanız pite girip direkt ayarlayabilirsiniz. Diyorsunuz ki benim rengim şöyle şöyle. Mesela benim rengim yeşil. Şöyle çıkayım şuraya. Şöyle. Mesela diyorsun benim rengim yeşil Ferrari. Mesela sizin arkadaşınız da şu önünüzde duran araba. Ha ben de buyum diyorsunuz. Hop yan yana geliyorsunuz. Mesela yarışıyorsunuz. Böyle şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay aslında, basit. Öbür videomuzu da izleyin, ona göre yapın. Daha kolay olur sizin için. İstediğiniz zaman ayrılıp geri dönebilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarar umarım. İyi günler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.